Sıradan adam.
13 Ağustos 1985 İzmir doğumlu olan ve şu günlerde adından sıkça söz ettiren Elçin Sangu çocukken oldukça yaramazmış. Zira kendisi o yılları şöyle anlatıyor. Darwin'in evrim teorisine kanıt olacak derecede çirkin ve yaramaz bir çocuktum. Evlat olsa sevilmez derken bir anda kuğuya dönüştüm. Tam bir çirkin ördek yavrusu hikayesi benimki. Çocukluk fotoğraflarımı göstersem günlerce güler, moraliniz bozuldukça bakar bakar yine gülersiniz. Bir de ben çocukken eğlenmek için kurbağa kesen, arkadaşlarına korku hikayeleri anlatan tam bir problem çocuktum. Hüdaverdi ile problem çocuk arasıydım. Lisede değiştim. Üniversite eğitimini Mersin Üniversitesi Opera bölümünde tamamlayan genç oyuncu daha sonra Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini burslu olarak kazanmıştır. Opera bölümünü seçmesiyle ilgili hakkında çıkan yalan haberlere karşılık ise şunları söylemiştir. Öncelikle evden kaçmak biraz abartılmış bir tabir olur. Herhalde ilgi çeksin diye öyle yazılmış. Annem önce opera okumama sıcak bakmadı. Ben direttim ve ondan habersiz bölüm sınavlarına gittim. İlk defa annemin hayır dediği bir şey yaptım. Evden kaçtım deyince bohçamı toplayıp gitmedim, yanlış anlaşılmasın. Ben sınavlara girerken yanımda teyzem de vardı. Operayı kazandıktan sonra annem zaten benim yanıma taşındı ve bana büyük destek verdi. Yani evden kaçmadım. Anneme karşı geldim. Güzel sanatçının talihi Sahne Tozu Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi aldığı dönemde açılmıştır. Genç oyuncu menajeri Başay Okay tarafından nasıl keşfedildiğini şöyle anlatıyor. Mucizevi bir hikaye var burada. Benim küçüklüğümden beri bir ajansa yazılayım, oyuncu olayım da şöhret olayım gibi heveslerim olmadı. Sen ünlü olunca denilen cümlelerle büyüdüm. Kafamda hep psikolojik olarak şöhrete hazırlık vardı ve galiba çağırmışım. Opera bölümünü bitirdikten sonra gittiğim amatör bir tiyatroda Başay çıktı karşıma. Ben bir deneme çekimine girmiştim İzmir'de. Oradan bir sonuç çıkmadı. Başay dizinin oyuncu seçimini yapıyormuş. Beni oradan aldı ve macera başladı. O kadar ilginç bir olay ki ben oyunculuk yapmaya karar verdikten sonra Başay'a şöyle bir istek gelmiş. Orijinal kızıl saçlı, piyano çalmayı bilen ve şarkı söyleyebilen biri. Yani beni arıyorlardı. Ben İstanbul'a görüşmeye geldim ve 2 gün içinde İzmir'den İstanbul'a yerleştim. Bütün hayatım değişti. Üstelik ilk defa ailemden ayrı yalnız kaldığım yer burası oldu. Çünkü üniversite yıllarımda annem yanıma taşınmıştı. Böylece benim için Öyle Bir Geçer Zamanki serüveni başlamış oldu. Genç oyuncu 2010 yılında ilk defa rol aldığı Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Jale karakterini canlandırdıktan sonra 2012 yılında Aşk Kaç Beden Giyer adlı dizide Nehir karakterini canlandırmıştır. Daha sonra Bir Aşk Hikayesi, Kurt Seyit ve Şura, Sevdam Alabora dizilerinde oynamıştır. Şimdi ise Star TV'de yayınlanan başrollerini Barış Arduç ile paylaştığı Kiralık Aşk adlı dizide Defne karakterini canlandırmaktadır.
Genç oyuncuyla yapılan bir röportajda kendisine yöneltilen "Güzel kadınlar hep erkekleri korkutur derler, buna inanır mısın?" sorusuna ise "İnanırım ama erkeğin özgüvenlisi tam tersine üstüne gider ve kazanır" şeklinde cevap vermiştir. Erkeklere verdiği tüyolarsa şu şekildedir. Erkeğe atlet yasak, kirli sakal serbest. Sinek kaydı tıraş da uzun sakal da sevmem. Hatta bıyıktan da hoşlanmam ama kirli sakalı seviyorum. Boxer'ı görünecek şekilde pantolon giyen erkeklere sonsuz karşıyım. En yakışıklı erkek olsa bile gömlekte atlet izini gördüğüm an tüm karizma biter. Tüm bunlar bir yana erkekte elbette karakter çok önemli. Zeki olmayan erkeğe tahammülüm yok. Son olarak Elçin Sangu hakkında şu yanlış bilinenleri de düzeltmekte fayda var. Saç rengi doğal, estetik yok. Ekstra beyazlaşmak için pudra da kullanmıyor, doğal ten rengi, 1985 doğumlu ve 1.69 boyunda. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.